Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok kolay ve çok basit bir iskambil kağıdı ile beraber hile göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız da abone ol tuşunun hemen yanında bir zil butonu var. Ona da basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda e, bu hilenin çözümünü göstermeyeceğim. Bir dahaki videoda göstereceğim. Aşağıdan yüz like atarsanız arkadaşlar. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an burada normal bir destemiz var. Görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Bu destenin arasından bir kağıt seçtim. Joker'miş arkadaşlar. Sinek Joker. Bu sinek Joker'i ters bir şekilde çevirip aralarına koydum. Elim falan yok arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde koyuyorum. Sinek Joker'de arkadaşlar kağıdımız. Yanında hiç kimse olmadığı için ben baktım. Arkadaşlar buralar biraz boş gidecek. Çok özür diliyorum. Siz o sırada aşağıdan like atıp beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi bunu böyle yaptık. Arkadaşlar bir daha şimdi bunları şöyle yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Arkadaşlar bir daha şöyle ve son yapışım arkadaşlar şu an. Bir daha yaptığımda bitiyor. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Kağıtlar şu an. Arkadaşlar ve bir daha böyle yaptığımda sonuncu dediğim gibi bunu ters çeviriyoruz ve buradan birazcık gidiyoruz. Arkadaşlar bizim seçtiğimiz arkadaşlar e, siyah sinek jokerimiz. Arkadaşlar dediğim gibi videonun çözümünü istiyorsanız aşağıdan yüz like atmanız yeterli sadece. Hemen videoyu atacağım, göndereceğim hemen. İsterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.